Perde kurduk, ışık yaktık, başladık oyuna. Hoş geldiniz Karagöz Hacivat oyununa. Ah bir arkadaşım olsa sohbeti tatlı.
Hoş geldin keçi suratlı.
Ben söylesem o dinlese, o söylese ben dinlesem.
Hacivat bir sopa yese.
Yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Yar bana bir eğlence medet.
Tepene geliyor sepet.
Aman Karagöz'üm, yanıma gelsen de hoş sohbet etsek.
Evde yokum, evde yokum.
Nasıl evde yoksun canım? Sesin geliyor ya.
Sesimi evde bıraktım, öyle çıktım dışarıya.
Neyse efendim, letafeyi bırak da aşağı gel.
Tamam, katifeyi bırakıp salıya gelirim.
Yahu salıyı nereden çıkardın?
Pazartesi ekleyip çarşambadan çıkardım.
Yok bu böyle olmayacak.
Hangisi kovaya dolmayacak?
Belli ki Karagöz yine benimle eğlenmek istiyor. Dur şuna güzel sözler söyleyeyim. Belki o zaman gelir. Gel benim güzelim.
Gelirsem kafanı ezerim.
Gel benim canımın içi.
Gelemem ceviz içi lokum içi.
Gel benim gönlümün eğlencesi.
Gelemem makarna tenceresi.
Gel benim canım.
Gelirsem canını yakarım.
Yar bana bir eğlence aman aman.
Yanına gelirsem halin yaman.
Yar bana bir eğlence aman.
Yanına geliyorum bak tepene ineceğim. Al.